Hare Krishna sevgili dostlar. Bhakti Yoga video serimizin bu bölümünde şunu soracağız. Bhakti ile gerçek bir spiritüel yolculuk nasıl başlar? Birçok insan spiritüel yola başlamak ister ama nereden başlayacağını da bilemez. Çünkü bu yol sadece bir teknik değil, bir uyanış, bir dönüşüm sürecidir. Bu videoda Bhakti Yoga'ya nasıl başlanır, ilk adımlar nelerdir ve bu yolculuk nasıl sürdürülebilir? Bunlar hakkında konuşacağız. Bhakti dışarıdan değil, içeriden başlar. Bir kişi ben sadece bu beden değilim farkındalığına vardığında içeriden bir soru gelir. Ben kiminle bağlantı kurmalıyım? İşte bu soru Bhakti'nin tohumudur. Krishna bu süreci Bhagavad Gita'da şöyle açıklıyor. Birçok doğumdan sonra gerçek bilgiyi elde eden kişi her şeyin kaynağı Vasudeva'dır sonucuna ulaşır ve ona sığınır. Bhagavad Gita yedi on dokuz. Spiritüel yol duyarak başlıyor. Tanrı'nın isimlerini, niteliklerini ve keyifli hikayelerini duymak kalpte bir etki bırakıyor. Tıpkı bir çiçeğin güneşe dönmesi gibi ruh da Krishna'nın ismini duyunca ona dönmeye başlıyor. Krishna'nın ismi kulaktan içeriye girince kalpte bir temizlik başlıyor. Şrimad Bhagavatam'da birinci kanto, ikinci kıta, ikinci bölüm on yedinci ve on sekizinci kıtalarda bundan bahsediliyor. Bizim de Bhakti Yoga sürecine başlarken atacağımız ilk adımlar şu olabilir. Birincisi, Mahamantra'yı söylemek. Düzenli olarak günde beş dakika bile olsa başlangıç için yeterli olabilir. İkincisi, prasadam tüketmek. Yani bu yaptığımız yiyecekleri Krishna'ya sunabileceğimiz yiyecekleri Krishna'ya sunarak önce, sonra onları tüketmek anlamına geliyor. Çünkü Krishna'ya sunulmuş yiyecekler ruhu temizliyor. Üçüncüsü, B B T yayın evimizin Vedik kitaplarını okumaya başlayabilirsiniz. Özgün Bhagavad Gita, Benlik İdraki Bilimi, Krishna Yolu, Doğum ve Ölümün Ötesi, Mutluluk Mantrası, çok güzel kitaplar. Dördüncüsü Sadhu Sanga. Yani, e, bu aziz kimselerle, Bhakti yogilerle bir bağ kurmak. Ne bileyim, spiritüel sohbetlere katılmak, satsanglara katılmak, topluluklar sizi her zaman destekler. Ve beşincisi, evinde küçük bir köşe ayır. Kalbini odaklayacak bir alan oluştur. Peki yol başladığında ne değişiyor? Kalbin daha yumuşak hissetmeye başlıyor. Günlük hayatta daha anlamlı Ve huzurlu olmaya başlarsın. Hizmet bilinci yavaş yavaş sende daha doğal hale gelecek ve ego merkezinden Krishna merkezine doğru bir dönüşüm başlayacak. Bhakti zor bir şey değil. Aksine çok doğal ama uzun zaman unutulmuş bir iç çağrıya cevap vermek demek. Ben de bu yola şöyle bir şey düşünerek başlamıştım aslında ya da ilk zamanlarında şöyle düşünüyordum. Yani ben o yüce olanla bağlantı kurmak istiyorum ama nasıl? Ve bir gün bir ses duydum. Hare Krishna, Hare Krishna. Ve sadece onu takip ettim. Ne yapılacağını çok iyi bilmiyordum ama içimdeki sıcaklık, arzu, istek bana yolu gösterdi. Eğer sen de bu yolda bir adım atmak istiyorsan en basit yerden başlayabilirsin. Bugün sadece şu ses titreşimini kalbine yerleştir. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Spiritüel yolculuk hedefe vardığında değil, yürümeye karar verdiğin anda başlar. Hare Krishna.